Allah sabır versin.
Teyzemgilin ailede genetik bir hastalık var. Onun 4 tane kardeşi var. Dördü de konuşamıyor. Bir işlerinde Kadir sağlamdı. Geçen sene babasını kaybetti Kadir. Evin çatısından düştü, babası ustaydı. İşte bu sene de Kadir'i kaybettik. Kadir babasının ölümünden sonra 4 kardeşine, annesine baba oldu. O babasının yarım bıraktığı evi tamir etmek için gündüz bu fabrikada, akşam da bir nargile kafede nargile ustalığı yapıyordu. Gece gündüz çocuk çalışıyordu. Pırlanta gibi bir çocuktu. Dün işte fabrikanın sahipleri, müdürler geldi. Fabrikanın asıl sahibi geldi. Porsche'la geldi. Ben kendisine bir takım sorular sordum. Sensör olmadığını sordum. Şu an o sensörü takmayan arkadaşlarımız içeride dediler. Tutuklandılar dediler. Peki neden şey yok dedim. Süzgeç, havayı çekecek bir süzgeç. Onu da araştırıyoruz dedi. Biz cenazemizi defnedelim. Biz sonuna kadar bunun peşini bırakmayacağız. Kesinlikle bırakmayacağız. Böyle gariban bir aileye olması bizi üzdü tabii. Yani acımız büyük. Çocuk beyaz eşyasını almıştı. Oturma grubunu almıştı. Annesine bakıyor. 4 tane Aras kardeşiyle uğraşıyor. Onların çocuklarına bakıyor. Dul kız kardeşine bakıyor. Yani olan her zaman...
Şu anda sahipsiz kaldı diyebilir miyiz peki?
Evet. Ama biz varız. Sonuna kadar biz varız ama ne kadar Kadir kadar anneye destek olabiliriz? O annenin acısını biz ne kadar dindirebiliriz?
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Helal eder misin? Helal olsun. Helal eder misin? Helal olsun. Helal eder misin? Helal olsun. Rabbim cenaze namazını dört tekbir ile kılıyoruz. Hepinizin malumu ama tekrarında fayda var. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.